Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doktor Oetker'in e, hızlı mayası ile ekmek yapacağım. Bunun için kullanacağımız malzemeler e, unumuz, sıvı yağımız, tuzumuz ve e, suyumuz var arkadaşlar. Bir de mayamız var. Un, e, dört buçuk su bardağı un kullanıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki çay kaşığı kadar tuzumuz, bir buçuk su bardağı ılık suyumuz var arkadaşlar. Öncelikle unumuzu kabımızın içerisine alıyorum. Unun tamamını dökmeyeceğim arkadaşlar. Bir kısmını dökeceğim, bir kısmını bırakacağım. Evet. Şimdi tuzumuzu ilave ediyorum. Ve mayamızı ilave ediyorum. Bu şekilde güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Bu karıştırma işleminden sonra suyumu ve sıvı yağımı da ilave edeceğim. Şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve suyumu da ilave edip güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir kaşıkla karıştırıp daha sonra elimle toparlayacağım hemen hamurumu. Şimdi elimle toparlayacağım arkadaşlar. Elimle arkadaşlar şöyle güzelce yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar çok güzel olur hamurunuz arkadaşlar. O yüzden şöyle yoğurmaya özen gösterin.
Bayağı bir yoğurun arkadaşlar bu şekilde. Hatta kalıbınız eğer yeteri kadar büyük değilse tezgahınızı alıp tezgahınızı unlayıp güzelce yoğurabilirsiniz. Biraz cıvık bir hamur olması gerekiyor. Eğer hamurunuz elinize yapışıyorsa hiç korkmayın arkadaşlar. Elime yapışıyor, ben buna nasıl şekil vereceğim diye. Evet, yoğurma işlemimiz bittikten sonra hamurumu kabımın içinde bırakıp bir on beş dakika dinlendireceğim. Mayalanmasını bekleyeceğim. Bu hızlı maya on beş dakikada tek mayalanma diyor. Bakalım nasıl olacaktan sonra şekil verip fırın tepsime alacağım arkadaşlar. Üzerini bir bezle kapatın ya da bir e, kapak varsa tencere kapağıyla kapatın, fark etmez. Üzerini tekrar örteceğiz. O şekilde bir on beş dakika dinlendireceğim. Şöyle arkadaşlar tencere kapağıyla kapatıp üzerini bir sofra beziyle şöyle sıcak bir ortamda bir on beş dakika bekletiyorum, dinlendiriyorum, mayalandırıyorum. Arkadaşlar on beş dakika dinlendirdikten sonra hamurumu görüyorsunuz. Neredeyse iki katına çıkıyor. Ee, şimdi bunu şöyle hazırladığım yağlı kağıdın üzerine yerleştireceğim hamurumu çıkartıp. Şöyle önce bir havasını alalım. Elinizle şöyle içine doğru havasını alıyoruz bu şekilde arkadaşlar ekmeğimizin. Şöyle içine içine yoğurarak şekil vereceğiz. Şimdi tekrardan şöyle görebileceğiniz şekilde getireyim. Normal poğaça yaptığımız gibi elimizle altına toplayıp şu şekilde şekil veriyorum ve fırın tepsime koyup üzerine şimdi çizik atacağım arkadaşlar. Keskin bir bıçakla, ucu keskin olan şöyle sivri uçlu bir bıçakla arkadaşlar Şöyle üç santim kadar çizik atıyorum. iki üç santim kadar atın bu çiziyi arkadaşlar. Şöyle kenarlarına da şekil verelim. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımıza atıyoruz. Üzerine de arkadaşlar şöyle un serpelerseniz eğer fırından, taş fırından çıkmış görüntüsü verecek. Fırınımıza atarken arkadaşlar fırınımızın alt kısmına tepsi, başka bir tepsinin içerisine su doldurun. Onu da hemen göstereceğim sizlere. Şöyle arkadaşlar başka bir fırın tepsisinin içerisine su doldurdum. Şimdi bunu fırınımın alt kısmına yerleştireceğim. Üzerine de böyle e, hazırladığım tepsimi, hamur tepsimi yerleştirip fırınıma veriyorum arkadaşlar. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık e, bir buçuk saat kadar pişireceğiz. Kontrollü bir şekilde mutlaka pişirin arkadaşlar. Hatta isterseniz e, bu şekilde su koymamızın sebebi e, ekmeğimizin daha yumuşak bir kıvama sahip olması için. Eğer isterseniz e, daha yumuşak olmasını fırınınızı açıp arada ekmeğinizin üzerine e, suda fıs fıslayabilirsiniz, sıkabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Daha yumuşak olacaktır ekmeğiniz. Ben bu şekilde yaptığım zaman gayet güzel sonuç alıyorum. Size de yaptığım şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi fırınımıza atıyoruz. yüz seksen derecelik alt üst ayarda. Fan kesinlikle kullanmayın. Bu da önemli bir püf nokta. Kesinlikle fan varsa eğer fırınınızda fanı açmayın arkadaşlar. E, çünkü ekmeğe basınç yapıyor. E, yumuşak ve kabarık olmasını engelliyor. O yüzden bu şekilde yaparsanız daha güzel bir sonuç alacaksınız. Ben eminim. E, hemen şimdi fırınımıza atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğimiz fırından çıktı. Mis gibi üzeri altı kızardı. Şu an çok sıcak olduğu için e, size gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu. Altıdan kenarları da her yeri muhteşem bir şekilde pişti. Şimdi ekmeğimizin üzerini arkadaşlar bir bezle kapatıp e, birazcık daha böyle e, yumuşamasını bekleyeceğiz. Ve aynı zamanda bu arada da soğuyacak tabii ki. Çok daha e, güzel ve daha taze kalıyor. Şöyle yine temiz bir bezle üzerini kapatıp bir on dakika kadar soğuması ve yumuşaması için bekliyorum. Ekmeğim soğudu arkadaşlar. Mis gibi. Şimdi ekmeğimi keseceğim. Mis gibi kokuyor bu arada. O köy ekmekleri gibi.
Evet, ben de sizin gibi heyecanlıyım. Bakalım nasıl olmuş diye. Şöyle sizin için kesip gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar bakın, yumuşacık. Çok güzel pişmiş. İçi hamur değil. Mükemmel güzel bir ekmek oldu. Deneyecek olan herkese tavsiye ediyorum gönül rahatlığıyla. Zaten arkadaşlar eğer yaptığım şeyi beğenmiyorsam kesinlikle paylaşmıyorum. Şuna bakın, çok güzel yumuş yumuş. Birazcık daha soğusun. Daha sonra dilimleyeceğim arkadaşlar. Ne kadar güzel olduğunu o zaman daha iyi anlayacaksınız. Evet, mis gibi ekmeğim hazır. Evet, mis gibi ekmeğimi şimdi sizler için güzelce dilimleyeceğim arkadaşlar. Taze ekmek olduğu için dilimlemek biraz zor oluyor. Sizin için şöyle ince ince dilimledim birkaç tane. Şimdi sizinle de sizin görmeniz açısından beraber dilimlemek istiyorum. Bu şekilde. Yani inanılmaz güzel oldu. Yani ben e, bu ekmeğe bayılıyorum. Üzerine yağ sürün arkadaşlar. İşte salçayı sürün. Poy deriz biz. Poyu sürün. Yağın üzerine o kadar güzel ki. Muhteşem bir lezzet, muhteşem bir koku. Yani inanılamayacak derecede e, hiç dışarıdan ekmek almanıza gerek yok. Evde kendiniz gayet güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Yani şuna bir bakın ya, yumuşacık. Ve içi o kadar güzel pişmiş ki. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bir dilim daha keseceğim. Ziyan etmek de istemiyorum. Hani kurumasın ekmeklerim diye böyle sıcak sıcak tekrar bırakacağım. Şu an çünkü aç değiliz. Ee, acıkınca keserim diye düşünüyorum. Çok güzel görüyorsunuz değil mi ya? Çok güzel. Gerçekten böyle çekmeye doyamıyorum. Kesip kesip çekmek istiyorum ama bir taraftan da ziyan etmek istemiyorum. Gerçekten çok güzel. Yerken hani kesmek istiyorum, dilimlemek istiyorum. O yüzden çok güzel ya. Şuna bakın ya, çok güzel. Yarısını neredeyse kestim size göstermek için. Şöyle dilimlerini de birleştireyim. Şöyle baktığınız zaman çok güzel ekmek. Yani ben e, hayran kalıyorum böyle evde yapılan her şeye arkadaşlar. Kesinlikle siz evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bu şekilde yiyebilirsiniz. Ve inanın bu ekmek sizi e, çok tok tutuyor.
Bu Doktor Oetker'in mayası da gerçekten güzelmiş. Dediği gibi iki katını çıkartıyor. on beş dakikada çok hızlı bir şekilde mayalanıyor. Normalde ekmek yaparken arkadaşlar bir yoğurduktan sonra dinlendirilir. Bir de tepsiye koyduktan sonra tekrar dinlendirilir aslında. Ama bu mayayla on beş dakikada dinlendirip e, yoğurduğunuz hamuru hemen şekil verip fırına atıp mis gibi bir ekmek yapabiliyorsunuz. Ama küçük bir ekmek çıkıyor. İsterseniz bu porsiyonları daha ufak yaparak tek porsiyonluk ekmekler de yapabilirsiniz. Çok güzel olur o şekilde de. Yani sandviç tarzında ekmekler de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış kesinlikle. Ay, çok güzel oldu dediğim gibi. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar yapmanızı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. E, maalesef ki veda edeceğim yani yavaş yavaş artık. Ama dediğim gibi e, çekmelere doyamadım şu ekmekleri yani. Mis gibi oldu çünkü. E, çok güzel oldu. E, bir sonraki videomda dediğim gibi görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu benim için gerçekten önemli. Abone olmanız ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız. Ayrıca e, paylaştığım videoların hepsini ilk olarak görmek istiyorsanız arkadaşlar, hemen görmek istiyorsanız e, telefonunuza e, bildirim gelmesi için oradaki zil tuşuna da basarsanız eğer bildirimlerimiz, e, bildirimlerim hemen size düşecektir. Paylaştığım herhangi bir video olduğu zaman. Bir sonraki videomda tekrar tekrar <laughs> söylüyorum ama ayrılamıyorum. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.